Devrimci mücadelenin büyük emektarı Mustafa Kahya yoldaşımın nezdinde bütün devrim ve demokrasi şehitlerini anarak başlamak istiyorum konuşmamı. Rojava'da işçi sınıfının emek mücadelesinde, kadın kurtuluş mücadelesinde bu yolda eşitlik, özgürlük, adalet olsun diye hayatını yitiren bütün dostları, bütün yoldaşları, bütün devrimcileri anarak Mustafa Kahya'ya merhaba demek istiyorum. Değerli Mustafa, sevgili yoldaş, sana merhaba diyorum. Üstelik tek başına değil. Senin en eski yoldaşların var burada. Senin son yolculuğunda en yakınındakiler ve belki de uzağındakiler var. Sadece partililerin değil, sadece kaderini birleştirdiklerin değil, kaderini ayırdıkların var. Yan yana yürüdüklerin, yol arkadaşı oldukların, siper arkadaşı oldukların var. Antalya'dan, Hopa'dan, Antep'ten, Edirne'den yoldaşların, arkadaşların var. ÖDP'liler var, Halk Evciler var, EHP'liler var, Kürt dostların, yoldaşların var. Hepsi sana merhaba diyor, güle güle değil. Merhaba Kahya yoldaş, merhaba dostum, merhaba yoldaşım, merhaba devrimin neferi, merhaba.
Kahya yoldaş ölümsüzdür.
Kahya yoldaş ölümsüzdür. Kahya yoldaş ölümsüzdür. Kahya bize çok ağır bir sorumluluk ve de çok büyük bir miras bıraktı. Öyle bu mezarlar çok miras kavgası duydu. Ev araba peşinde, yat kat peşinde bu mezarlıkta ne sohbetler döndü. Bize bıraktığı miras böyle bir miras değil. Bize bıraktığı miras ölene kadar dövüşme, ölene kadar örgütlü mücadele verme, devrim ve sosyalizm mirastır. Senin mirasına sonuna kadar sahip çıkacağız sevgili Kahya. Senin bize bıraktığın, açtığın yolda sonuna kadar yürüyeceğiz sevgili Kahya. Senin geleneğinde, senin geleceğinde bizim mirasımızdır, yolumuzdur, andımızdır.
Kahya'ya sözümüz devrim olacak. Kahya'ya sözümüz devrim olacak.
Şimdi sorun kendinize. Kahya'yı tanıyanlar, Kahya'yla sohbeti olanlar, uzaktan bakanlar, yakından bakanlar sorun. Kahya bir dakika bile örgütsüz yaşama tahammül eder miydi?
Size hayatınızın herhangi bir anında, dara düştüğünüzde, zorda kaldığınızda, iyi günlerinizde bırakın bu örgütü dediği oldu mu?
Hayır.
Örgütlü yürüyüş bizi biraz sıktı dediği oldu mu? Hayır. Kahya'nın bize bıraktığı en büyük miras budur. Örgütlü mücadeledir. En zorda, en kolayda, en rahatta ama en zorda her zaman, her daim örgütlü mücadeledir. Sonuna kadar örgütlü mücadelesini sahipleneceğiz Kahya'nın. Onun iradesi, onun iradesi, onun ağzından duymadınız iradesini. Onun kelimelerinden duymadınız. O sevmezdi anlatmayı, şöyle direndim, böyle direndim demeyi. Ama duruşundan, bakışından bilirsiniz. Dostundan, arkadaşından, yoldaşından bilirsiniz. Kahya evet örgütlü mücadele verdi hayatı boyunca. Ama aynı zamanda bunu devrimci bir tarzda verdi. İhtilalci bir tarzda verdi. Tavizsiz bir tarzda verdi. Yenildi ama eğilmedi. Yenildi ama tekrar ayağa kalktı. Ayaktayız yoldaş. Ayakta olmaya da devam edeceğiz senin için.
Kavgamızın rehberi Kahya yoldaş ölmedi. Kavgamızın rehberi Kahya yoldaş ölmedi. Kavgamızın rehberi Kahya yoldaş ölmedi.
O sadece kitabın orta yerinden konuşmadı. Süslü teorik cümlelerle anlatmadı mücadelesini. Gözyaşıyla anlattı. Kafasını yere eğerek anlattı. Susarak, yutkunarak anlattı devrimci mücadeleyi. Çünkü devrimci mücadele sadece en dik konuşmayı yapmak değil. Yeri geldiğinde en yumuşak göğsünü açmaktır. İşte Kahya'nın o yumuşak göğsü, bizi kucaklayan, bizi sarmalayan, bizi yoldaşlaştıran göğsü her daim açık oldu. Senden bunu öğrendik, senden bunu miras aldık. Bizim devrimcilik anlayışımız budur bundan sonra. Kahya'nın devrimcilik anlayışıdır. O nasıl bir devrimci ise ondan sonraki kuşaklara öyle bir devrimci olmayı anlatacağız. Öyle bir devrimci olmaları için gereken her neyse yapacağız. Yolunuz, yolun her zaman yolumuzdu. Bundan sonra da yolumuz olmaya devam edecek sevgili Kahya. Mustafa Kahya, Mustafa Kahya sadece yoldaşlarına değil, sadece yoldaşlarına değil, yol arkadaşlarına, yan yana durduklarına da insandı. Onu 3-4 cümlede, 3-4 özelliğiyle anlatsak belki de bunların en başında devrimci dayanışması gelirdi. Hiçbir zaman, hiçbir sohbetimizde, hiçbir teorik, pratik, politik tartışmamızda herhangi bir siyasi yapının emeğini küçümsememiştir. Ne kadar fark olursa olsun, ne kadar uzakta durursa dursun, o emek devrimci mücadelenin emeği demiştir. Hayatı emeğe saygıyla, emeğin kurtuluşu için mücadeleyle geçen Bir devrimci önder de ancak böyle olabilir. O ÖDP'nin de dostuydu. Halk Evi'nin de dostuydu. EHP'nin de dostuydu. MHP'nin de dostuydu. Evet, ayrımlarını koyardı ama oligarşiye karşı, burjuvaziye karşı ortak vuruştuğunun, ortak dövüştüğünün de her daim bilincindeydi. Onun düsturu devrimci dayanışmaydı. Bizim de düsturumuz devrimci dayanışmadır bundan sonra.
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma!
Yakın zamanda sohbet edeniniz varsa bilir. Eğer konuşma, dertleşme fırsatı bulamamışsanız ben burada aktarmak isterim. Belki de son 3 aydır, son 4 aydır hem en büyük üzüntüsü hem en büyük sevinci şuydu. Soma'da, şimdi onunla buluşmaya gittiği yerde toprağın altında kalan 301 maden işçisi onun en büyük hüznüydü. Son asansör kazasında yitirdiğimiz, o iş cinayette yitirdiğimiz işçiler onun en büyük hüznüydü. Ama onun en büyük sevinci, bu dönem bizlerle paylaştığı en büyük heyecanı Soma'da devrimci maden işçisinin yeniden örgütlenmeye, yeniden işçi sınıfının bayrağını kaldırmaya başlamış olmasıydı. Telefonda, toplantıda saatlerce iş cinayetlerine karşı işçi sınıfının diğer ezilenlerle birlikte mücadeleyi yükseltmesinin heyecanını duyuyordu. Ben de sizle Kahya'nın son yolculuğunda bu heyecanını bir kez daha sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl ki onun örgütsüzlüğü düşündüğü, örgütsüzlüğe düştüğü bir dakikası yoksa şunu bir kez daha altını çizmek isterim. Onun kaderini, yolunu, mücadelesini işçi sınıfının kurtuluşundan koparttığı, ayırdığı bir dakikası yoktur. O proletarya sosyalistiydi. İşçi sınıfı sosyalistiydi. Ama aynı zamanda işçi sınıfının kaderini diğer ezilenlerin, Kürt halkının, Ermeni halkının, Arap halkının kaderiyle birleştiren bir devrimciydi. İşte o yüzden bizim yolumuz işçilerin birliği, halkların kardeşliğidir, ezilenlerin eşitliğidir. Kahya'nın yolu bu konuda da bundan sonra bizim yolumuzdur.
Yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği. Yaşasın işçilerin birliği, halkların kardeşliği.
Sadece bugünün değil,
İşçilerin birliği, halkların kardeşliği.
Sadece bugünün değil, dünün de devrim yolunda harcanmış en ufak emeğine saygısızlık yapmadı Mustafa Kahya.
Geçmişte kim ne değer biriktirmişse, geçmişte burjuvaziye, oligarşiye, bu ceberrut devlete karşı kim bir devrimci duruş göstermişse Kahya onun arkasındaydı. Kahya onun yanındaydı. Kahya onun önündeydi. İşte bu devrimci mücadeledeki birikimi onun kendi geleneği, kendi geleneğinin mücadelesini bugünlere taşıdı ve bugünden sonra da nasıl bir yol yürüyeceğinin işaretini verdi. Evet, Mustafa Kahya her zaman kurtuluşçuydu. Ama Mustafa Kahya aynı zamanda kurtuluşun değerlerini TKP'nin değeriyle, İbrahim Kaypakkaya'nın değeriyle, Kıvılcımlı'nın değeriyle, Abdullah Öcalan'ın değeriyle nasıl buluşturacağının hesabını yapıyordu. O yüzden diyoruz biz, onun emeğe saygısı bizim emeğine saygımızdır. Onun geleneği bizim geleneğimizdir. Ama aynı zamanda onun geleceği, birlikte geleceği kurma niyeti, isteği, arzusu, iradesi de bizim geleneğimizdir. Kahya'nın mücadelesini bugüne kadar kimle yürüdüyse, kimle yan yana düştüyse, kimle paralel geldiyse, kimle burjuvaziye karşı mücadelesini yükselttiyse onunla yapmaya devam edeceğiz. Kaçaroğlu'yla, Mahir Sayın'la, Kenan Kalyon'la, Gülseren Pusatlı'yla, kimle bu bayrağı yükselttiyse SYKP olarak, devrimci güçler olarak, yurtsever güçler olarak bu bayrağı hep birlikte yükseltelim dostlar. Kahya sadece bizim şehidimiz değildir. Kahya aynı zamanda devrimci hareketin şehittir. Aynı zamanda yurtsever hareketin şehittir. Türkiye'nin değil, Orta Doğu'nun şehittir. Selam olsun sana Mustafa Kahya. Yolun yolumuzdur. Kavgan kavgamızdır. Sana söz, kurtuluşa kadar savaşı sürdüreceğiz. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.